Yıldızlar varoluşumuzdan bu yana gecelerimizin ve gökyüzümüzün süsü olmuştur. Işıkları milyonlarca kilometre uzaktan bizlere ulaşan bu küçük noktalar bizler için her daim merak konusu olmuştur. Nerede ve nasıl oluştukları bizler onları sayarken aklımıza gelmese de bizlere ışık ve ısı kaynağı olan bu görkemli yapıların en bilinmezi nasıl ve hangi şartlar altında oluştukları olmuştur. Gelin bu oluşumu beraber inceleyelim. Yıldızların oluşumu sırasında gerçekleşen süreçlerin tamamen anlaşıldığı söylenemez. Ancak günümüzde evrende oluşmakta olan yıldızların gözlemlenmesi ve kuramsal hesaplar yıldız oluşumunu anlamamıza yardımcı oluyor. Yıldızlar gök adalardaki moleküler bulutların görece yüksek yoğunluklu olan kısımlarının çökmesiyle oluşur. Bu bölgelerdeki moleküllerin birbirleriyle çarpışmaları sırasında hareket enerjisinin bir kısmı moleküllerin içsel enerjisine aktarılır. Böylece uyarılmış duruma geçen moleküller temel enerji seviyelerine geri dönerken sahip oldukları içsel enerjinin bir kısmını kızılötesi ışık olarak yayar. Enerjinin elektromanyetik dalgalarla moleküler bulutun dışına taşınmasıyla yüksek yoğunluklu bölgenin sıcaklığı düşer. Moleküler bulutun kendi iç basıncının kendi kütle çekimini dengeleyememesi sonucu bulut çökmeye başlar. Zamanla yoğunluğun artmasıyla ışığın dışarıya kaçması zorlaşır. Çünkü ışığın büyük kısmı moleküller tarafından soğurulur. Böylece bulutun iç kısımlarının sıcaklığı artmaya başlar. En sıcak bölge olan merkezinin sıcaklığı 2000 Kelvin'i aştığı zaman hidrojen molekülleri hidrojen atomlarına ayrışmaya başlar. Daha sonra hidrojen ve helyum atomları iyonlaşır. Bu ısınma aşaması bulutun kendi iç basıncı kendi kütle çekimini dengeleyene kadar devam eder. Böylece bir ön yıldız oluşur. Bu ön yıldız zaman içinde ışıma yoluyla enerji kaybederek küçülmeye ve ısınmaya devam eder. Merkezin sıcaklığı belirli bir değerin üzerine ulaştığı zaman çekirdek tepkimeleri gerçekleşmeye başlar ve böylece bir yıldız oluşur. Bu harika oluşumları görebildiğimiz dünyaya en yakın nokta ise Kartal Bulutsusu'dur. Kartal Bulutsusu'nun en ikonik kısmı ise yaratılış sütunlarıdır. Kabaca 4-5 ışık yılı kadar uzanan yaratılış sütunları 70'e 55 ışık yılını kapsayan tüm Kartal Bulutsusu'nun büyüleyici ama nispeten küçük bir özelliğidir. Görünen büyüklüğü 6 ışık yılı olan Kartal Bulutsusu küçük bir teleskopla tespit edilebilir ve en iyi Temmuz ayında görülebilir. Yaratılış sütunları bulutsunun içinde aktif bir yıldız oluşturan bölgenin parçasıdır ve yeni doğan yıldızlarını incelikli sütunlarında gizler.
Sütunlar çerçevenin hemen dışında bulunan genç yıldız kümesinden kavurucu ultraviyole ışıkta yıkanır. Evrene ve bizlere hayat veren, medeniyetlerimize kapılar açan, evrenin karanlığında yolumuza ışık tutan yıldızlar, gelecekte bizler onları daha iyi anlamaya başlayınca şüphesiz bizlerin en değerli hazinesi olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.